Yönelik suçlamalarına artık isyan etmiş durumda. Mesela şeker ve fiyat artmış gitmiş görmüyor şeker. Şimdi biraz evvel şeker örneğinde
Sesler geliyor ama durdurulmaz değil mi? Sesler gelecek. Çok değerli basın mensupları, yanlış yaptığımız zaman özür dilemesi de bilen bir toplumuz. Bundan dolayı ben tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Bırakın Malatya dışındaki Türkiye genelinde de Malatya'nın sorunlarına duyarlı olan arkadaşlar. İnan edin bazen de böyle özlem duyan arkadaşlarımız var. Ben burada tabii ki bizim sıkıntılarımız yok değil. Sıkıntılar beraberlik içerisinde bu ülkenin bu sıkıntılarını aşmak boynumuzun borcu. En büyük konularda biri akaryakıt, doğal ve elektriğe zamların en azında %50'si geri çekilmesi. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımızla talep ediyoruz. Malatya'nın sorunlarını inşallah yakın bir zamanda Sayın Cumhurbaşkanımıza anlatma imkanı buluruz. Bütün oda başkanlarımızla randevu isteyeceğiz. Bütün oda başkanlarımızla Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret edeceğiz. Eğer ki bize randevu verirse. Sümerbank satıldı gitti. Arkasında tekel gitti. Bugün şeker fabrikasında esnafımızın faydalandığı bir şeker vardı. Malatya'da üretilen, Malatya'da tarımı yapılan ve şekeri de Malatya'da Malatya Esnaf Sanatkar Camiası'nda bu işi yapanları tatlıcısı da tutun bakkalına kadar piyasaya verip torbayla şeker alıp piyasaya ucuz bir şekilde dağıtma imkanımız vardı. Ama bu son zamanlarda basını da bilmiyorum, basında haberi vardı. Öyle bir şey oldu ki Türk Şeker Fabrikası direktmen Şeker Tarım Anonim Şirketi'ne devrediyor. Anonim şirketi de paketlemesini yapacak, masrafını görecek, hizmetini görecek bir şirkete devredecek. O şirket de dönecek Malatya halkına, Malatya esnafına satacak. Yani hani söylerlerdi yani tarlada vatandaşa. Ama bugün öyle oldu ki üç eli değiştirdikten sonra vatandaşa gelecek. Bugün biz Bakkallar Odası olarak gittik şeker fabrikasında yap da bu şirketi hepiniz biliyorsunuz. Bu şirkete hangi taşı kaldırırsanız bu şirket altında çıkıyor. Yani biraz insan utanır, biraz sıkılır, biraz haya eder. Ya Malatya'nın yani doymadınız, hiçbir zaman doymadınız. İşte Sürgü'ye gidin bir tarafını satın almışlar, bu tarafta almışlar. Yarın ben açık söyleyeyim basının önünde seçimden sonra bu şeker fabrikasında almak için cüret edecekler. Ama şunu iyi bilsinler. Şeker fabrikasını almaya kalktıkları zaman Malatya halkı esnaf olarak biz sonuna kadar direneceğiz. Şimdi Malatya'nın başka elimizde bir şey kalmadı. Bir şeker fabrikamız kaldı. Beşinci işletmede satarlar da işletecek araba bulamazlar, treni bulamazlar. O yüzden herhalde ona da pek fazla yanaşmıyorlar. Değerli arkadaşlar, ben basında istediğim Malatya'nın değerlerine gerçekten sahip çıkalım. Yazıktır, günahtır. Bakın biz bugün bakkal olarak şeker alamıyoruz.
Gideceksin o şirkette gideceksin, o şirketten alacaksın. 265 liralık torba şekeri bugün 400 bin lira üzerinde gözünde görürler. Yarın bir ay geçti sonra 500 bin liraya bu halka tekrar 500 bin lira paketleme olarak satacaklar. Onun için Türkiye genelde böyle ama Malatya'daki bayiliği neden bayilik verdiniz? Zaten mağaza açtınız. Dün bir milletvekili de reklamını yaptı. Bugün o mağazayı kapattınız. Yahut da ondan aldınız 2 saat açacaksınız. Yani halka satış yapıyordunuz. Fabrikada halka satış yapacaktınız. Ne oldu? 3 tane şirket el değiştirerek bir şirkete kalktınız verdiniz. Şirketin adını hepiniz biliyorsunuz. Ben açık söyleyeyim, bir damla şirket nerede kaldırırsan ayağa, taşı kaldırırsan altına çıkıyor ya. İnsan yeter ya. İnsan bir doyar. Kendilerinin adı damla ama şelale gibi götürüyorlar bunlar. Allah değiller, peygamber değiller, eyvallah deyip götürüyorlar. Böyle bir şey olur mu? Bunlar hep Müslüman kardeşler. Malatya ile oynamaya kimsenin hakkı yok. Siyasi değil kim olursa olsun. Sonuna kadar mücadele edeceğiz arkadaş. Basında da bunu istiyorum. Gördüğünüz zaman bunların üzerine gidin. Bunların üzerine gidin arkadaş. Malatya'da kalmadı bir şey. Satacakları yerde kalmadı. Tamamen Malatya'yı satalım çıkalım ya. Vallahi Malatya'yı satalım hepimiz kiracı olalım. Yazıktır, günahtır ya. İnsan biraz hayal eder ya. Ya esnafın elindeki şekeri nasıl alır şirkete verirsin ya? Nasıl verirsin yani? Esnaf ne yapacak ya? Elektrik parası almış kirayı geçiyor. Doğalgaz başını almış gidiyor. Akaryakıt başını almış gidiyor. Bağkur almış başını gidiyor. Esnafın elinde kalan Malatya'nın ürettiği, Malatya'nın öz malı, milli serveti olan onu da kalkıp 3 tane şirket adında alacaksın, vereceksin. O şirketlere peşkeş çekeceksin. Siyasiler bunu bütün. Başta AK Parti il başkanı, bütün siyasi partilerin hepsini bu işe direnmesi lazım. Bu şekeri o şirketten alması lazım. Direktmen halka satması lazım. Yarın bunlar çıkacak. O isteyecekler bu millette, bu esnafta o isteyecekler. Nasıl isteyecekler? Elimizdeki bir şeker de aldın diyecekler. Demeyecekler bunu. Ama bunlarda Cumhurbaşkanı haberi yok. Gerçekte haberi yok. Haber olsa el kor. Salı günü de Ankara'ya gideceğim. Bu konuyu sonuna kadar takip edeceğim. Bakın TİGEM'de böyle oldu. Eğer ki TİGEM'de basın üstüne düşmese TİGEM bu iş satılmıştı. Kim ne söylerse söylesin. Hani TİGEM zarar ediyordu? Bugün TİGEM bir atıyla oranın yıllık masrafını karşılıyor. Yazıktır ya, Malatya'nın değerlerini niye satmaya, peşkeş çekmeye kimin hakkı var ya? Vekil de olabilirsin, başkan da olabilirsin, ne olursan ol. Ama fakir fukaranın hakkını yeme. Allah bunu senden soracak.
Onun için değerli arkadaşlar, biz oda başkanları olarak biz elimizde gelen Malatya için, esnaf için elimizde geleni yapacağız. Ama sizden ricam, Malatya'da duyulan bir şey var ise bunu açıkça dile getirelim. Bunu açıkça sonuna kadar takip edelim. Elimizde imkan varsa tekrar bu imkanları kazanalım. İmkan yoksa da çıkıp boynumuzu büküp teslim olalım. Ama bizim teslim olmaya niyetimiz yok. Bugüne kadar olmadık. Bundan sonra da esnaf sanatkar olmayacak. 15 Temmuz'da gördünüz. Bismillah dedik, dükkanımızı açtık. Gece geldik, nöbete durduk. Bizim gibi duranlar yokturdu. Siyasiler konuşup konuşup çekip evine getirir ama biz sokakta yattık bu memleket. Bayrak için, ezan için, toprak için bu esnaf sanatkar camiası canını vermeye her zaman hazırdır. Ben hepinize çok teşekkür ederim. Köylü yandı, esnaf yandı. Yarın da bu işi yapanlar yanacak. Ben bunu açıkça söyledim. Biz hiçbir zaman geri durmadık. Hiç karnımızda konuşmadık. Hiç konuşmadım. Asla konuşmadım ve bundan sonra da konuşmam. Bugün bu oda başkanları hepsi milletin iradesiyle gelmiş. Hani Cumhurbaşkanımız söylüyor ya, milletin iradesinin üstünde irade yok. Bu milletlere, bu oda başkanları hepsi milletin iradesiyle gelmiş. Bunun üstünde başka bir irade yoktur. Ama arkadaşlarımız hem Malatya'nın meselesini hem esnafın meselesini korumak bizim boynumuzun borcu. Hangi konuda geri kaldıysam söyleyebilirsiniz. Şurada sesiniz çıkmadı. Şeker fabrikası satılacağı zaman yine karşına çıktık. Tekel fabrikası çıktığı zaman yine çıktık. Sümerbank'ta sen kendin şahitsin ki Sümerbank'ta çıktım kürsüde bunların hepsine karşısına aslanlar gibi esnafın yükü sırtına, esnafı sırtıma alarak bunların karşısında dimdik durdum. Siz şahitsiniz. Esnaf bitti, vatandaş bitti, köylü bitti, çiftçi bitti. Bunlar bir açık bir gerçek. Ha kendileri de bunu biliyorlar. İnşallah biz bunu düzeltecek diyorlar. Umudumuzu, ama şunu söyleyeyim. Yine de bu memleket bizim, bu devlet bizim, bu devlette bu cenderede çıkmak zorundayız. Çok cendere atlattık. Ama mutlaka bir gün bunun hesabını vereceksin. Bunun hesabını burada vermesen Cenab-ı Allah'a hesabını vereceksin. Buna hepimiz inanmışız, iman getirmişiz. Karşı çıkışı sahip çıktı mı? Çıkmadı. Bugün eğer Cumhuriyet Müzesi olsaydı biliyorum. Helva ekmek yiler İbrahim nerede hemşerim?